Bozuk sandviç.
Aa,
<laughs> Görünüşe göre bugün kendinizi çok yormuşsunuz.
Yorduk. <laughs> Uzay istasyonu çok eğlenceli. Haklısın Clyde. Tuhaf bir koku var.
ben hiç koku almıyorum.
Hmm. Eski ayakkabı gibi kokuyor ha?
Ne olabilir ki? Ne? Yoksa buradan mı geliyor?
Oradan mı? Sandviçim.
Ne?
Luna, onu bana ver. Aa!
Oo.
Hey, sandviçime ne olmuş böyle?
Bunun bir sandviç olduğuna emin misin? Daha çok bir uzaylının ayağı gibi görünüyor.
Geçen gün en iyi ızgara peynirli ve domatesli sandviçi yedim ve bir gece tekrar acıkırsam diye de saklıyordum.
Hadi bir bakalım nesi varmış.
<laughs> Siz yatağa girin. Ben bu kokulu şeyden kurtulacağım.
Aa, olamaz. O sandviç çok iyiydi.
Ama Jüpiter, yatağında yemek bırakamazsın.
Ama neden?
Çünkü bozulur. Buzdolabına koymalısın.
Ama neden bozuluyor ki?
Yiyecekleri buzdolabında tutmalıyız ama neden? Buzdolabına koymadığımız yiyecekler neden bozulur? Ne oluyor burada?
Ne oluyor burada? Anlamı ne? Burada gördüğüm en harika şey. Ne oluyor burada? Hadi bulalım. Öğrenmeliyim, neymiş anlayalım.
Baba, hemen bir şey daha yapabilir miyiz? Lütfen.
E ama yatma zamanı.
Biliyorum ama buzdolabına koymadığımız yiyeceklerin neden bozulduğunu bilmeliyiz. Ve aklıma çok iyi bir deney geldi. Lütfen.
Lütfen.
Tamam, beş dakika daha.
Beş dakika söz veriyorum.
Oley!
Hadi kardeşim. İşte oldu. Şimdi birini buzdolabına koyacağız. Ve ne olacağını görmek için diğerini gece dışarıda bırakacağız.
Aa, tamam.
Şimdi yatağa gidelim.
İyi geceler ekmek ve peynir.
Hmm, <gasps> deneyimiz. Hadi hadi uyanın. Deney zamanı.
Evet, buzdolabına koyduğumuz tabak gerçekten aynı görünüyor. Ama dışarıda bıraktığımız biraz farklı gibi.
İkisi de iyi kokuyor.
Hmm, ilginç. Ekmek aynı görünüyor ama daha sert.
Iıı, bu peynir çok kötü olmuş.
Gerçekten mi? <gasps> Evet, dışarıda bıraktığımız yapış yapış ve yumuşak. Ama neden? Evet, haklısın. Jüpiter'in dışarıda bıraktığı sandviç gibi değil. Mikroskobik filtreyle daha iyi bir görünüm elde edelim.
O da ne?
Bilmiyorum ama nasıl öğrenebileceğimizi biliyorum. Hadi biz de ekmeğin üzerindekiler olduğumuza inanalım.
Evet.
Aa, e, neyiz biz?
Bilmiyorum ama biz gerçekten ufak tefeyiz. Bakın bu deneyimizdeki ekmek.
<laughs> Bu zıplıyor. <laughs> Yatak gibi. <laughs> Nefis kokuyor. Ha. Aa, nefis bir şey.
Gerçekten mi?
Hı?
Dur ben de deneyeyim.
Hey, bu iyi.
Evet ve o...
Ha?
Aa, aa, neler
Oh.
Ha?
oluyor?
Jüpiter, senden iki tane var.
Vay canına.
Aa, hey! Ha?
Vay! Şimdi hepimiz ikiz olduk.
Bu şimdiye kadarki en farklı deneyim.
Evet. Oh.
Aa!
Oh, şimdi daha fazla Jüpiter var.
Hmm, bir fikrim var. Clyde, biraz daha ekmek al.
Oh, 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 çok eğlenceli.
Aa!
Çok eğlenceli.
Hey, şuraya bakın.
Aa, hadi gidip onlarla konuşalım. Hadi arkadaşlar. Hey, merhaba.
Hey, bekleyin.
Oh, evet, sadece bir sorumuz var.
Merhaba. Ben Luna. Bunlar Clyde ve Jüpiter.
Hı hı.
Neden kaçıyordunuz?
Çünkü büyük bir grup korkunç bakteri bizi kovalıyordu.
Nerede? Nerede? Neredeler?
<laughs> Sanırım bizi kastediyorlar. <gasps> İşte biz buyuz.
Ha? Biz bakteriyiz.
Korkuttuğumuz için özür dileriz. Sadece bazı sorularımız vardı.
Evet, biz korkutucu değiliz. Biz iyi bakterileriz.
Bakteri. Sorun değil.
Biz de tam bir şeyler atıştırıyorduk. Bize katılmak ister misiniz?
Tabii.
Elbette.
Hmm, oh.
Aa, baksana onlara da oldu.
Ha?
Ha? Evet, şimdi onlardan daha çok var.
Sanırım yedikçe daha çok kendimizden oluşturuyoruz.
Ha evet, bakteriler hızlı çoğalma ve hızlı büyüme konusunda çok iyidir.
Doğru koşullar altında.
Doğru koşullar mı?
Bakteri, mantar ve hatta küf. Biz sadece bayat yemek severiz. Yiyip yiyip çoğalıyoruz ve o yemeği senden alıyoruz. Yemek yiyip ayrılırken asit bırakıyoruz. Bu da yiyecekleri bozup kötü kokutuyor. Yiyecekleri dışarıda bırak da gör, hem yemeğini yeriz hem kokuturuz. Evet, evet, evet.
Ye ye ye.
Etrafta yiyecek bulmayı seviyoruz.
Ye, ye, ye.
Böylece hepimiz yemek yiyebiliyoruz. Seviyoruz. Etrafta yiyecek bulmayı. Oh evet. Yemeği seviyoruz ama soğuk değil. Soğuk bizi tembelleştirir ve yavaş büyütür. Bu yüzden buzdolabındaki yiyecekler biraz daha uzun dayanır. Ve dondurucu daha güçlü korur.
La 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 la. Ye ye ye.
Etrafta yiyecek bulmayı seviyoruz.
Ye ye ye.
Böylece hepimiz yemek yiyebiliyoruz. Seviyoruz. Etrafta yiyecek bulmayı.
Yani yiyecekleri kötü yapan bakteriler, mantarlar ve küflerdir.
Buzdolabında bile mi?
Evet, buzdolabında bile. Sadece daha uzun sürüyor çünkü soğuk bizi gerçekten yavaşlatıyor.
Ama bu bizim işimiz. Yiyecekleri parçalamak.
Başka bir atıştırmalık için hazır mıyız?
Evet. Bu şimdiye kadarki en iyi deneyim. <laughs>
Aha! Görünüşe göre biri bizim için nefis bir atıştırmalık bırakmış.
Kim öğle yemeği ister? Ben! Ama önce sizin için bir gösterimiz var. Bakteri, mantar ve küf. Biz sadece bayat yemekleri severiz. Yiyip yiyip çoğalıyoruz ve o yemeği senden alıyoruz. Bu da yiyecekleri bozup kötü kokutuyor. Yiyecekleri dışarıda bırak da neler oluyor gör. Hem yemeğini yer hem kokuturuz. Evet, evet, evet.
Ye, ye, ye.
Etrafta yiyecek bulmayı seviyoruz.
Ye, ye, ye.
Böylece hepimiz yemek yiyebiliyoruz.
Ye, ye, ye.
Etrafta yiyecek bulmayı seviyoruz. Ye, ye. Yemeği seviyoruz. Ama soğuk değil, soğuk bizi tembelleştirir ve yavaş büyütür. Bu yüzden buzdolabındaki yiyecekler biraz daha uzun süre dayanır ve dondurucu daha da güçlü korur.
La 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 la. Ye ye ye.
Etrafta yiyecek bulmayı seviyoruz.
Ye ye ye.
Böylece hepimiz yemek yiyebiliyoruz.
Ye, ye, ye.
Etrafta yiyecek bulmayı seviyoruz.
Woohoo!
Evet.
Tebrikler.
Bakterilerin bu kadar sevimli olabileceğini hiç düşünmemiştim.
Evet, siz çocuklar istediğiniz zaman yemeğimi alabilirsiniz. <laughs>
Ve o hologramlar da çok güzeldi. Ama merak ediyorum. Hologramlar nasıl çalışıyor? Nasıl oluyor da bir düğmeye basıyorsun ve görüntüler beliriveriyor? Aa, ne çok soru var.